Evde kestane nasıl pişirilir? Size kısaca anlatacağım. Öncelikle şu filesinden çıkarıp şöyle derince bir plastik malzeme kutunun içine şeye koyuyoruz, kaba. Sonra suyu açıyoruz. Bir güzel bunu yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşları yıkadıktan sonra güzelce suyunu tek, tabii ki ben tek elle bunları çok şey yapamam. Bunların suyunu tabii ben böyle iyice yıkamanız lazım. Ben böyle iyice kirini pisliğini alıyorum. İyice kirini pisliğini aldıktan sonra bunları çizmemiz lazım. Neyle çiziyoruz bunları? Göstereceğim birazdan. Arkadaşlar kestaneleri çizmiştik. Şöyle bir iki tanesini göstereyim, böyle çizik. Bakın çizdiğimiz kestaneleri şimdi suyun altına atıyoruz tekrar. Bir yıkıyorum tekrar. Ya bunları ben böyle yapıyorum ama yıkamak istemeyen yıkamaz. Sonuçta ben biraz yıkama konusunda pimpirikliyim. Arkadaşlar kestaneleri tepsiye dizdim. Ve bakın kesik kısımlarının hepsi yukarıda kalıyor şöyle. Böylelikle daha güzel nar gibi kızaracaklar. Şimdi bu kestaneleri böyle alıyorum. Önceden iki yüz dereceye ayarladığım fırınıma atıyorum kestanecikleri. Hadi güle güle bakalım. Evet, şu an fırındalar. iki yüz derecede. Bunlar bir yarım saat kırk beş dakika kalsın, bakalım neler olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın nar gibi açıldılar. Yarım saat kırk beş dakika fırında kaldı. Bakın hepsini iyice piştiler. Yani afiyet olsun. Böyle gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.